Peki sıklıkla kullandığımız bazı komutların bu ekranda yer almasını istiyorsak ne yapabiliriz? Yapacağımız şey aslında oldukça basit. Gelin menüden faydalanacağız. Eğer Window menüsüne giderseniz Layout diye bir bölüm olduğunu göreceksiniz. Bu layout'u ekranda yüzer duruma geçirelim. Burada Command Manager dediğimiz bir yer var. Yani komut yöneticisi. Eğer Command Manager'ı tıklarsanız karşınıza bir ekran açılacak. Bu ekranın içerisinde Cinema 4D'de bulunan bütün komutları bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün komutların bir listesi burada var. Bu liste içerisinde bir komutu tutup ekrana sürükleyip bırakmamız yeterli olacak. Mesela dikdörtgen komutu. Tabii şu anda dikkat ederseniz program hala kullanılabilir durumda. Yani bir taraftan arkada program çalışıyor. Programın çalışmasını durdurup bu menüye bir komut eklemek istiyorsak Command Manager'ın içerisinde yukarıda Edit Palettes denilen bir tuşumuz var. Edit Palettes'i işaretleyin. Bakın, her bir ikonun çevresinde mavi bir sınır çizgisi oluştu. Ve arayüze sürükleyerek istediğiniz komutu istediğiniz yere bırakın. Ve tekrar Edit Palettes komutunu deaktive ederseniz artık programı kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani Rectangle komutuna bastığınız anda ekrana bir dikdörtgen objesini yerleştirebilirsiniz. Peki menünün içerisinden istemediğimiz bir komutu nasıl çıkartabiliriz? Onda kullanacağımız yöntem de şu. Gene Command Manager içerisinden Edit Palette seçeneğini işaretleyin ve listeden, ekrandan çıkartılmasını istediğiniz komutu farenin sol tuşuyla çift tıklayın. Komut ekran görüntüsünün dışına alınacaktır.